Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün saçlarımı açacağım. Daha açık bir sarı yapacağım. Gördüğünüz gibi saçlarımı koyulttum ben. Bunun rengi küllü kumral. Ve altta sarılar olduğu için, yani ilk saçım sarı olduğu için üzerine küllü kumral yaptım. Ve e, tabii alttaki saçlar çıktı birkaç yıkamadan sonra ve rengi yeşil renge döndü. Şu biraz daha yeşilimsi oldu. Küllü olsa da sarıların etkisiyle daha böyle değişik bir renk oldu ve hoşuma gitmedi. O yüzden saçlarımı tekrar açacağım. Ve e, size göstereceğim hangi boyaları kullandığımı. Öncelikle şu palettenin küllü sarısını ve göstereceğim. Şu palettenin ultra yoğun renk açıcısını yedi tona kadar açıyor. Evet, bunu kullanacağım ve içine her zamanki gibi mavi boyamdan mercimek tanesi kadar ve saç bakım yağı, saçımın yıpranmaması için sizin de mutlaka kullanmanızı istiyorum. Keratin botoks da yapabilirsiniz saçlarınıza, eğer yoğun yıpranma olduysa. Öncelikle bunun içinden neler çıkıyor ona bakalım. Şöyle bir e, renk açıcı boyamız var. Şöyle ultra renk açıcı, aktifleştirici e, toz var. Bunu da içine ekleyeceğiz. Ve böyle bir e, solüsyonu var. Evet, bunun içine hepsini koyacağım. Evet. Dediğim gibi saçımın rengini beğenmedim. Sarı rengi daha çok seviyorum. Her zaman ben sarıydım. Ee, sarı olduğum için de koyu renkler bana yakışmıyor. Ne yaparsam yapayım koyu rengi kendime yakıştıramıyorum. Ve e, en çok sevdiğim renklerden bir tanesi de e, gri renk. E, ileride onu da uygulayacağım. Gri rengi de uygulayacağım saçlarıma. Tabii öncelikle saçınızın temel olarak saçlarınızın iyice açılması gerekiyor. İyice açıldıktan sonra uygulayabilirsiniz. Evet, ben bu bütün boyaları karıştıracağım. E, palettenin on nokta bir boyasıyla e, palettenin yoğun açıcı boyasını karıştıracağım. Ve hepsini saçıma dipten uça kadar uygulayacağım.
Ve kırk beş dakika kadar bekletmeyi düşünüyorum ben. Siz istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Ben biraz daha açılması için biraz daha uzun bekleteceğim. Evet. Tam istediğim renk belki olmayacak ilk olarak. Birkaç kat daha e, atmam lazım. Evet, boyamızı yerleştirdik, koyduk içine. Evet, ben bunları hazırlayayım. Hazırladıktan sonra saçlarımı boyamaya başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, saçlarımın son hali böyle. Yıkadım, kuruttum ve düzleştirdim. İstediğim saç rengi oldu mu? Oldu. Biraz diplerinde turunculaşma var. Göstereyim şu şekilde. Ama onları e, bazı boyalar kullanarak yok etmeye çalışacağım. Onun videosunu da çekeceğim. Evet, böyle böyle saç bakım yağından da kullanacağım. Kabarıklığını önlemek için. Ben beğendim. Platin sarıya döndü uçları. Diplerini de e, zamanla o turunculaşmayı e, mor şampuanlar da iyi geliyor. Onlardan da kullanıyorum. Ve zamanla o kızıllıkları da önledikten sonra güzel bir renk ortaya çıkacak. Evet.
Ben koyu rengi sevmiyorum. E, koyu renk yaptığım zaman tekrar sarıya dönüyorum. O yüzden e, benim rengim her zaman sarı. Evet, beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bana yorum yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.